E-Ticaret'ten kendi işinin patronu olmak istiyorsan bu videoyu sonuna kadar izle. Bu video içerisinde Shopify, Etsy, ve Edgevit hesaplarını nasıl oluşturursun? Dünyanın her yerine ürünlerini nasıl CJ dropshipping ile gönderir? Kargo parası ya da işin arka tarafında depo parası ödemeden ürünlerini nasıl en hızlı bir şekilde tüm dünyaya ulaştırabilirsin? Ve en önemlisi yazılımlara tonlarca para vermeden ücretsiz bir şekilde CJ'in yazılımını kullanarak ürünlerini organize olacak şekilde hesabına bağlayabilirsin. Merhaba arkadaşlar ben Akın Yılmaz. Bu videoda sizlere nasıl adım adım ürünlerinizi başlarken tonlarca paralar ödemeden yazılımlara, depolara ve diğer arka taraftaki yapacağınız yanlışlara ürünlerinizi nasıl sisteminizi otomatize edeceğinizi göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izlediğinize emin olun. Çünkü bu videoda öğreneceğiniz bilgiler gerçekten sizlerin cebinize aylık 150-200 puan yazılımları ve diğer şeyleri para ödemeden ücretsiz bir şekilde yapabileceğinizi gösterecek. Kanala abone olarak videoyu beğenip diğer arkadaşlarınızla paylaşarak da onların da kazanmasını sağlayabilirsiniz dedikten sonra hemen başlayalım arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmadan. Şimdi ilk ilk önce göstereceğim platform CJ Dropshipping. CJ Dropshipping nedir? Ben hızlı bir şekilde anlatayım. Daha önceki videolarımda çok detaylı hesap kurulumunu anlattım. Aşağıda hepsinin linkini vereceğim. Bu linklerden hepsine ulaşabilirsiniz. CJ Dropshipping arkadaşlar AliExpress, 1688 ve Toba gibi internet sitelerinde fiyatların daha uyguna bulabileceğiniz bir toptancı sitesi hem de teker teker de ürünlerinizi satmanızı sağlıyor. Böylelikle arkadaşlar AliExpress'te 10 dolara bulmuş olduğunuz bir ürünü CJ'de 5 dolara satın alabilirsiniz. Hem de altını çizerek söylüyorum AliExpress'ten belki 15, 20, 30 günde giden bu ürün süresinin kargo süresini e paket gibi burada CJ Dropshipping'de 8 güne yani iş günü demiyorum 8 güne ürünlerinizi Amerika'ya da İngiltere'ye gönderebilirsiniz. Artı dedim ki depoya para vermenize gerek yok CJ'nin deposunu kullanabilirsiniz. Bilirsiniz. Fakat bir şartla ürünlerinizi CJ'den alıp CJ'nin deposuna göndermeniz gerekiyor. Ya da 1688 Taboo ya da diğer platformlarda ürünleri satın aldıktan sonra diyelim ki 10 tane ürün alacaksınız. Yeni başlayacaksınız. Belki olur olmaz. Ufak bir para riske etmek istiyorsunuz. Bu ürünleri alıyorsunuz. CJ'nin deposuna gönderiyorsunuz. Stok bölümünde arkadaşlar inverter'de duran ürünlerinizi görüyor. Ve ürünlerin siparişi geldikçe ister stoktan gönderebilir ya da farklı ürün sattıysanız yeni ürün siparişi vererek ürünlerinizi gönderebilirsiniz. Şimdi buraya CJ'ye biliyorsunuz arkadaşlar. Hemen benim burada size aşağıda vermiş olduğum bir şey var. Gördüğünüz gibi TikTok, Amazon, Etsy, eBay, Shopify, Walmart, WooCommerce gibi internet sitelerinde ücretsiz bir şekilde bağlayıp entegre edebiliyorsunuz. Para vermenize gerek yok. Tekrar dediğim gibi ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar Searching bölümüne geliyorsunuz. Searching bölümüne geldiğinizde çok detaylı bir şekilde eğer ürün talep ediyorsanız da buradan ürünleri talep gönderebiliyor. Fiyat analizi alabiliyorsunuz ve bunu çok hızlı bir şekilde 24 saat süresi gibi kısa bir sürede teklif alabiliyorsunuz. Bakın ben burada bir ürün bulmuştum. 2 dolar teklif etmişim kabul etmişler. Ben bir ürün bulmuştum burada 10 dolar bunu kabul etmişler bunu kabul etmemişler mesela. Diğer ürünleri de tekrar teker göstermeyeceğim. Ama buradan talep edebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar dashboard bölümüne geldiğinizde ürünlerinizin siparişlerini detayını görüyorsunuz. Bu kısma girmiyorum. My Inventory bölümünde burası sizin deponuz. Depoya gönderdiğiniz ürünlerin stoklarını buradan kontrol edebilir. Sipariş geldiğinizde otomatik bir şekilde depodan çıkımını sağlayarak sizlere ürünlerinizi müşteriler gönderebilir. Dediğim gibi tonlarca para vermenize gerek yok. Eğer Amazon'da satıyorsanız, işte Shopify'de satıyorsanız, Etsy'de satıyorsanız bu işlemi yapabilirsiniz. Dipnot bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. eBay'de arkadaşlar beni tanıyanlar varsa zaten az çok bilecektir. Ben CJ'nin kendi kanalında eğitim verdim ve kendi sitelerinde de eğitmen olarak gözüküyorum. eBay dükkanınızı bağlamayın. Sebebi şu eBay'in API yazılımları karşı bir ilginç şeyi var. Yeni başlayan arkadaşların hesaplarının kapanmasına sebep olabilir. Kesin değil fakat API yazılımlar hesaplarınıza zarar veriyor. Nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız yeni başlayan arkadaşlara not olarak söylüyorum. Bana özelden çokça soruyorsunuz. Bu yüzden tekrar altını çizerek eBay'i lütfen hesap hesabınıza CJ ile linklemeyin arkadaşlar. Buradaki detayları işlemleri yapabilir. Ayrıca custom yani e, private label ürünlerinizi de oluşturabilirsiniz. Hem de print on demand ürünlerinizi. De. Ben şimdi detaylı olarak hepsine girmeyeceğim. Hem eğitimin içerisinde bahsettim. Hem de YouTube kanalında belki 3 yıl öncesinden bugüne kadar belki onlarca CJ ile ilgili hesap kurulumu nasıl işlem olurla ilgili video var. Lütfen vaktinizi ayırıp kanala abone olup kanaldaki videoları izlerseniz de ücretsiz bir şekilde öğrenebilirsiniz. Ayrıca şimdi gelelim Shopify ye. arkadaşlar Shopify nasıl açılır? Ben ücretsiz olarak bir tane vermiş oldum aşağıdaki linklerden kayıt olabilirsiniz. 14 günlük ücretsiz deneme sürümü var. Fakat hesabınızı, dükkanınızı aktif etmek istiyorsanız domaininizi satın alıp aktif etmeniz gerekiyor. Benim size tavsiyem Go dediği gibi internet sitelerinden de arkadaşlar domain alabilir ya da Shopify'ın önerdiği domain sitelerinden kendinize ait bir isim hakkı alabilirsiniz. Kayıt olmadan önce herkese önerim arkadaşlar isminizin telif hakkının başkası tarafından alınmadığına emin olun. Diyelim ki bir isim almak istiyorsunuz. Bunu sistemde internette takip edin, kontrol edin ve sistemde domain başka birisi tarafından alınmadıysa hesabınızı oluşturun. Çünkü sonrasında çok çok geç olabilir. Başkasına ait bir isimle tekrar siz dükkan açıyormuş gibi olabilirsiniz. Yani diyelim ki Adidas diye bir isim oyuyorsunuz ve dükkan oluşturuyorsunuz ama Adidas'ın zaten sahibi var. Tekrar bütün her şeyinizi baştan yapmak zorunda kalacaksınız ve telif hakkıyla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Yeni başlayan arkadaşlar dipnot. Önemli noktalara geçiyorum. Lütfen bunları aşağıda ben sizlere belirteceğim. Sorularınız olursa da sormayı unutmayın arkadaşlar. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Home bölümünde ürünlerinizin listelenme süreci var arkadaşlar. Burada adım adım takip ederek dükkanınızı sistematik istediğiniz temaya oluşturabilirsiniz. Sipariş bölümünde gelen siparişlerinizi kontrol edeceksiniz. Product bölümünde listelemiş olduğunuz ürünleri buradan takip edebileceksiniz. Customer bölümünde yapılan satışları ve müşterilerinizi takip ederken Analytic bölümünde ne kadar süre içerisinde ne kadar satış yaptığınızı gösterecek. Bu hesap ben şimdi örnek olsun diye YouTube videosu olsun diye açtım arkadaşlar ana hesap değil. Marketing bölümünde reklam ve kampanyaları nasıl çıkarsınız? Bunu bilmeyen arkadaşlar lütfen bu işi profesyonel bir destek alarak girmesi bence en sağlıklı olacak. Facebook, TikTok, Snapchat, LinkedIn Pinterest ve diğer platformlarda da çok uygun fiyatlara ve Google Ads üzerinden de reklam çıkabilirsiniz. İstediğiniz doğru bir şekilde piksellerinizi ayarlayarak da doğru kişilere doğru ürünleri sunabilir ve çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Ve discount bölümünde sizin dükkanınızla ilgili yapmış olduğunuz promosyonları müşterinize ulaştırabilirsiniz. Online store bölümünde diğer blog ve diğer page navigation'ları ayarlayabilir. Ürünlerinizin dükkanına buradaki tracklayarak bu göz şeyine dükkanınızın nasıl müşteriler tarafından görüldüğüne bakabilirsiniz. Süreç bu kadar basit. Sadece bunları yapıyorsunuz. Deep note. Ben bunlarla uğraşamam. Ben gerçekten sıfırdan hali hazırda canavar gibi çalışan bir dükkan sistemi ve teması istiyorum. Benim için bunu yapabilir misin? Shopify, eBay, Etsy, Amazon gibi bütün hesap oluşumlarını, ürün listelemesini, arka tarafta ürünlerinizi, satan ürünleri bulmayı, ürün ve diğer aklınıza takılan Suspend'de diğer bütün her şeyin şirket kurulumu, trademark ve İngiltere'de ve diğer ülkelerde arkadaşlar bütün aklınıza takılan her şeyi biz yapıyoruz. Sadece Okyanusi Akın Yılmaz'dan Instagram'dan gelirsiniz arkadaşlar. Okyanusi, Okyanus Üniversitesi'ne gelebilir. Buradan bizler sizler için bir hizmet veriyoruz. Bütün eğitimlerin hepsinin bir içerisinde oldu Buradan eğitime katılırsanız zaten nasıl yapıldığı eğitim içerisinde gösteriliyor. Eğer kendiniz yapmak istiyorsanız, eğer destek almak istiyorsanız arkadaşlar da Instagram'dan bana her zaman Okyanuslu Akın Yılmaz'dan yazarsanız ben de sizlere elimden geldiğince bu hizmeti nasıl kullanabileceğinizi ve nasıl sizlere hiçbir şey yapmadan hesaplarınızı oluşturacağınızı göstereceğim. Dediğim gibi buradan beni ekleyebilirsiniz. Tamamen size bırakıyorum. Eğer bedava yapmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Eğer ben uğraşamam, benim işim var, ben kendi sistemimi otomatize edip doğru ve emin adımlarla ilerlemek istiyorsam da bana buradan özelden yazabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Şimdi ben hesabı oluşturdum. Şimdi ben bir de aşağıda arkadaşlar sizler için Etsy hesabınızın linkini oluşturacaksınız. 40 tane ücretsiz link vereceğim. Bununki üzerinden kayıt olursanız 40 tane ücretsiz ürünlerinizi listeleyebileceksiniz. Ayrıca şimdi ben ikinci aşamada Shopify'ı gösterdim. Etsy'yi nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Aşağıda link var. Etsy hesabının nasıl açılışını göstermeyeceğim. Gerçekten isim, soy isim ve bazı özel bilgilerinizi yazıp hesap oluşturabiliyorsunuz. Youtube'da da var bir daha Ücretsiz izleyebilirsiniz. Aşağıda verdiğim linkte kayıt olursanız 10 dolara yakın bir kar edeceksiniz. Çünkü ücretsiz 40 tane ürün listelemesi olacak. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar benim de 10 bine yakın neredeyse ücretsiz ürün listeleme hakkım var. Sizler de kayıt olarak kendi ürün listelemenizi yapabilirsiniz. Burada ben Etsy'de başlayacak arkadaşlar her zaman hemen dijital product ürünleri satmasını ya da el yapımı ürünler satmasını öneririm. Ben buradaki senaryoda görmüş olduğunuz gibi dijital ürün koydum buraya. Bu ürünü isteyen alıyor arkadaşlar bilgisayarını indiriyor ve printini çıkartıp bir duvarına asıyor. Ve bu tarz ürünler satıyorum ben Etsy'de ağırlıklı. Çünkü bir kere yapıyorum ve listeliyorum. Binlerce kez satıyor. Sizler de bu şeyi nasıl yapılacağını öğrenmek istiyorsanız da her zaman bana dediğim gibi Okyanus Akın yamazdan yazabilirsiniz. Destek almak ve siz de bu şekilde kendi satışlarınızı otomatik sisteme bağlayabilmek Şimdi gelelim üçüncü kısma. Ben CJ'yi oluşturdum. Etsy dükkanım da var. eBay dükkanım da var. Amazon dükkanım da var. Ve woocommerce dükkanlarım var. Bunları nasıl yazılımları para vermeden cc dropshipping e enter'e edelim, Hızlı bir şekilde hemen gelelim. CJ kayıt olduktan sonra arkadaşlar ücretsiz kayıt olabiliyorsunuz. Buradan bottan da destek alabilirsiniz. Şimdi burada e, sistemde size önerilen şeyler var shopify, tiktok, ebay, ebay e bağlamayın tekrar altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. Diğer dükkanlar burada mevcut hangisiyle çalışıyorsanız diyelim ki buradaki senaryoda shopify ile çalışıyorsunuz shopify e tıklıyorsunuz sistem çok basit. Arkadaşlar kafanıza yasanı sadece beni izleyin ve nasıl yaptığımı doğru bir şekilde anladığınız zamana kadar izleyin videoyu. Burada App Store bölümüne tıklıyorum arkadaşlar ve burada Authorize bölümüne tıklıyorum. Şey i̇şte hesabımıza bir app o, eklememiz gerekiyor. Shopify dükkanınıza bunu ekledikten sonra ben zaten daha önce de indirmiştim arkadaşlar. Sizde böyle bir şey çıkmayabilir. Ben de kayıtlı olduğu için söylüyorum. Dükkanı attıktan sonra dükkan karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Dükkan karşımıza çıktıktan sonra süreçte hiçbir şey yok. Sadece bizden bir onay alıyor. Aldıktan sonra bizi yönlendiriyor ve hesabımıza yüklenmiş oluyor. Aynı şeyi Etsy için de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu süreç bu kadardı. Diyelim ki buradaki süreçte Etsy'yi de ekleyeceğiz arkadaşlar. Etsy'ye tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bu süreçte burası yükleniyor ve yüklendi zaten. Etsy'e tıklıyorum. Burada Etsy dükkanınızı yine linkli şekilde ebay yapmayın arkadaşlar. Tekrar diyorum. Sebebini çok çok kez söyledim. Et Store bölümüne tıklayacaksınız. Şuradan artık hangisini seçiyorsanız. TikTok'u da seçebilirsiniz. Ben ebay e, seçmek istiyorsanız ebay'i seçebilirsiniz. Etsy. Bakın. Burada ne anlatmaya çalışıyorum biliyor musunuz tonlarca ürünleri depolarına e, şeyleri para vermeden ücretsiz olarak yapacağınız şeyi anlatmaya çalışıyorum yani gerçekten arkada kazanabileceğiniz size ait olmayan bir ürünleri listeleyerek yazılımlara para vermeyerek depoları para vermeyerek binlerce insan çalıştırarak dünyanın her yerine satış yapıyorsunuz hem de bu videoyu izleyip nasıl yapılacağını öğrendiğiniz için yani bence bir beğeni hak ediyoruz arkadaşlar aşağıda yorumlarınızı yazın. Etsy'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Etsy'ye tıkladıktan sonra dükkanınızın Etsy'deki adını yazıyorsunuz ve buradan hesabınızı bağlıyorsunuz. Ben zaten bağlamışım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bağladıktan sonra aktif diyor. Siz de burada çıkacak dükkanınızın adı neyse yazarsınız ve bağlı deyip hesabınızı Etsy'ye yönlendiriyor. Onu kabul ettikten sonra Etsy hesabınıza aktarılıyor. Sonra ne oluyor? Şimdi gelelim dördüncü bölüm ürün listelemesi nasıl olacak arkadaşlar? Ürün listelemesi de şöyle. Ürünleri buluyorsunuz. Diyelim ki ben bu ürünü eBay dükkanımda, Amazon'da, orada burada satmak istiyorum. Hemen sisteme geliyorum arkadaşlar ürünü bulduktan sonra burada hemen şu aşağıda list bölümü var list bölümüne tıkladıktan sonra isterseniz customize yapıp private label yani kendi markanızı da oluşturabilir buraya logonuzu ekleyip kendi ürünlerinizi de satabilirsiniz tonlarca gurulara para vermeden de bunu yapabilirsiniz bakın ücretsiz arkadaşlar hani o filozoflardan tabii ki destek almak güzel bir şey ama e, onların ücretsiz yaptığı şeyi siz binlerce pound ödediğiniz için sadece Arkadaşlar dostane söylüyorum. Bedavayı aynısını yapıyorlar ama binlerce pound alıyorlar. Ki ben de yapabilirim. İşin komik yerine ben gösterdiğim onlara, onlara gösterdiğim için sizlerden bu kadar para aldığı için biraz ben adaletsiz buluyorum ama ticaret herkes istediği fiyata istediği kişiye verebilir. Para sizin, zaman da sizin. Nasıl kullanmak istiyorsanız öyle kullanın. Ben burada diyelim ki şurada bir tane dükkanımı, e, ülkeyi seçiyorum. Dükkanımı seçiyorum. Etsy'ye mi yükleyeceğim? Etsy'yi seçiyorum. Ürünle ilgili kategoride tek varsa buraya yazarsınız arkadaşlar fiyatlandırmasını da yaparsınız otomatik olarak da her şey tamamsa buradaki seçenekleri ayarlarsınız ve ürününüzü çıkışını sağlayıp this is now derseniz ürünleri dükkanınıza çatır çatır yüklenecek hem de bedava. Fiyat değişirse, stok değişirse de dükkanınızlar da güncel bir şekilde değişecek. Dedikten sonra arkadaşlar Edge de kayıt olarak yeni başlayan öğrenci arkadaşlarımız 5. benim Shopify'a e ona buna verecek param yok. Ben kendimi Facebook'tan alıp ürünlerimi listeleyeceğim. Benim az bir şey param var. Kazandıktan sonra bu işlere başlayacağım, eğitim alacağım, kendime yatırım yapacağım diyorsanız yapıyoruz. hepsinin linki aşağıda olacak arkadaşlar. Edgewit'ten ücretsiz internet sitenizi oluşturabilirsiniz. Benim YouTube'da videom var adım adım nasıl yapılacak. 10 tane ürününüzü de Edgewit'te listeleyerek başlayabilirsiniz. Burada dükkanınız bu şekilde gözükecek arkadaşlar. Bu şekilde ürünleriniz aşağıda çıkacak. Ve bu ürünleriniz müşteri almak istiyorsa baskete ekleyerek hem Stripe hem PayPal hem de kredi kartlarınızı ya da debit kartlarınızı ödeme alabilirsiniz arzu ettiğiniz takdirde. Ve dediğim gibi bu işi gerçekten profesyonel olarak yapıp dünyanın her yerinde bu işi satmak ve işini ilerletmek istiyorsanız da sizler için geliştirmiş olduğumuz milyoner eğitimi içerisinde arkadaşlar 19 tane sürekli güncelliyoruz 17 yazıyor şu an ama eBay, eBay toptancı, online arbitraj, Facebook, Shopify, Etsy, Amazon, Amazon ikinci Kindle, Print on Demand, Amazon Merch, Teespring, Podcast, YouTube, ebay ikinci el hesap nasıl açılır ve suspend ile ilgili bilmeniz gereken bütün eğitimler 4000 pound yerine şu an gerçekten %97 indirimler şu an süresi ayın 15-11 olacak şekilde ilerleyen zamanda eski fiyatına gelecek sizler de kampanyaya katılarak bu avantajdan yararlanabilirsiniz ayrıca ebay kampları devam ediyor kampın içerisinde sizlere 5 gün boyunca adım adım bu süreçleri nasıl hesap kurulacak hesabınız oluşturulacak hepsini adım adım anlatıyorum sizler de kampa katılarak Böyle arkadaşlar gibi inşallah başarılı bir şekilde işinizi ilerletirsiniz. Instagram'dan da beni takip ederseniz buradan zaten arkadaşlar öğrenciler bölümünde bizim şu an neredeyse 1 milyonun üzerinde öğrencimiz var. 10, 173 ülkede farklı bir şekilde ticaretlerini yapıyor ve başarılarının sonuçlarını sürekli burada paylaşıyoruz. siz de internetten arkadaşlar videoları izlemek isterseniz her zaman bakıp e, ee, dedikten sonra umarım sizler için eğlenceli bir video olmuştur artık aşağıda yorumlarınızı yazarak benden destek alabilirsiniz ebay amazon shopify dropshipping ile ilgili ya da aklınıza takılacak web sitesi hosting aklınıza takılacak bütün her şeyin hizmetini bizler size sağlıyoruz arkadaşlar arzu ettiğiniz takdirde şirketinizin oluşumunu İngiltere şirket açılımı, muhasebe trademark ne yapmak istiyorsa sadece Instagram'dan bana yazın ve bizler de sizlere bu hizmeti nasıl oluşturabileceğimizi ve nasıl ticaretinizi A noktasından Z noktasına ulaştırabileceğinizi anlatalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşçakalın.